Gerçek hayatta bir hedef koyman lazım ama. Hani bu dünyaya gelmişsen eğer bir yerlere varman lazım. Dopamin sana doğru yolda olduğunu gösteriyor. O yüzden mesela dopamin detoksu diye bir şey var ya.
Evet.
Aslında onun temelinde de yatan şey o. Kendini bu sahte uyaranlardan, çöp uyaranlardan uzaklaştırıp gerçekten başka şeyler yapmak.
Evet.
Her aslında şeyin temelinde, yaptığımız davranışın temelinde haza yaklaşmak, acıdan kaçmak var.
Hı hı.
Dolayısıyla biz de aslında bir biyolojik makinenin içinde olduğumuz için o hormonlar da gerek işte elektriksel hormonlar gerek kimyasal hormonlar bize şeyin olayını veriyor.
Hı hı.
Mesela bazen ki genelde elektriksel oluyor bu acıyı veren şeyler. Çünkü hemen bildirmesi lazım hızlı bir şekilde.
Evet.
Ama işin rahatlama, daha biraz daha böyle mutluluk şeyine gittiğimiz zaman da daha kimyasal hormonlar, daha yavaş çalışan hormonlar mesela giriyor.
Hı hı.
Orada aslında ayrımı çok net bir şekilde görebiliyorsun. Hazda mısın şu anda? Ona mı işi yaklaşıyorsun yoksa zararda mısın? Yani mesela işin en basitinden dopamini ele alalım. Dopamin sana şu mesajı verir. Doğru yoldasın. Bir şey yaparsın.
Hı hı.
Etrafa bir bakarsın. İşte atıyorum dersin ki şu ağaçların olduğu yerde şu su kaynağı geçebiliyor.
Hı hı.
Çünkü bu ağaçlar işte çok suyu tüketmiyorlar. Var olan suyu da tutuyor bilmem ne. Sen oradan suya ulaşabilirsin. Veya dersin ki bu hayvanlar bu bitkileri yiyor. Dolayısıyla burada bu bitki var. Demek ki bu hayvan varsa ben o hayvanı avlayabilirim. Dopamin sana der ki gerçekten yani literally doğru yoldasın.
Hı. Aynen. Ha, yani güzel o köken anlamında açıklamış.
Ama
Anladım.
evet, ama şimdi mesela dopamine baktığın zaman birçok şey de dopamin veriyor. Oradan sana çıkan pop-up'lar böyle o bildirimler de dopamin veriyor. Ne bileyim işte kız arkadaşınla konuşman ve sana işte nude atması da dopamin veriyor.
Hı hı.
Veya işin en uç noktasında pornografik içerikler de sana dopamin veriyor.
Hı hı.
Çünkü niye? Üreme, neslen beyin bilmiyor ki. Beyin zannediyor ki sen orada hala bir sürekli bir cinsel ilişki yaşıyorsun ve senin bir şeyin var, haremin var.
Hı hı.
Seçiyorsun oradan mesela. O da bir dopamin veriyor sürekli sana.
Evet.
Hem de nasıl ağzını salyalara aka aka bir dopamin veriyor. E şimdi düşündüğün zaman bu sağlıklı mı? Değil.
Aslında bir anlamda hani kendi beynimizi, hormonlarımızı kandırıyoruz aslında. O şekilde. Çünkü gerçek değil o.
Beynimiz bu gelişmeyi kaldırabilecek seviyede değil. Yani bu şimdi işin artık o VR teknolojisine ne bileyim işte istediğin her şeye ulaşma.
Hı hı.
Hani çünkü hani sadece şey de değil. O böyle hamburgeri düşün mesela böyle yağlara akan. Her zaman istediğin zaman ulaşabiliyorsun. Onun için çok bir çaba harcamana gerek yok. Yemek sepetine bilmem neye giriyorsun. Tık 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 siparişini veriyorsun.
Evet.
İndirim koduna ulaşmak için. <laughs> Diye direkt geliyor. E bu da dopamin veriyor.
Hı hı.
E senin gerçek hayatta bir hedef koyman lazım ama. Hani bu dünyaya gelmişsen eğer bir yerlere varman lazım. Dopamin sana doğru yolunu gösteriyor. O yüzden mesela dopamin detoksu diye bir şey var ya.
Evet.
Aslında onun temelinde de yatan şey o. Kendini bu sahte uyaranlardan, çöp uyaranlardan uzaklaştırıp gerçekten başka şeyler yapmak.
Evet. Hı hı.
Ama sancılı işte. Yani tekrar bir boşluğa düşüyorsun ve ister istemez tekrar o eski oyuncaklarına dönebiliyorsun.
Hı hı. Yani bir regresyon yine süreci.
Ama bunu yapmaman gerekiyor. Evet, bunu yapmaman gerekiyor.
Hı hı.
Bir süre onlara ara verip zihnini tamamen boşaltıp ondan sonra bir okumalar yapabilirsin, hayat anlamları bir şey ne bileyim bir şeyler yazmalar. Tekrar oradan aslında sen kendini inşa edeceksin.
Hı hı.
Bir şeyler okuyarak, bir şeyler yazarak falan. Kendini tanıma sürecine gireceksin. Oradan da farklı şeyler tüketmeye başlayacaksın. Ve bu sefer atıyorum mesela kendine bir hedef belirleyeceksin bunların doğrultusunda.
Evet.
Ve senin aldığın o küçük başarılar da günlük başarılar da senin hedefine yaklaştırınca diyecek, dopamin salgılayacaksın ve diyecek ki doğru yoldasın.
Hı hı.
Yani sen beynin içini açsak, dopamin transmitterlerine baksak, reseptörlerine baksak, dopamin reseptörlerine genelde bu bağımlılık ve sıkıntılı bozukluklar dopamin reseptörlerini Allah'ından bulmuş bir beyin yapısına bakarsak onlar daha böyle büyük büyüktür mesela dopamin reseptörleri.
Hı hı. Hmm. Evet.
Çünkü o dopamin seviyesi hittir, yüksektir. İlk başta çok yüksek hisseder, sonra birden düşer ve bu sefer berbat hisseder mesela onun ardından gelen kişi. Oysa dopamin reseptörünün minik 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 olması lazım ve fazlaca olması lazım.
Hmm.
Yani orada işte uçan kuşun hoşuna gitmesi gerekiyor. İçtiğim bir kahve, okuduğum bir kitap.
Hı hı.
Aslında bu ne demektir? Sağlıklı bir beyin yapısı demektir. Ama her dakika bir uyaran arayan beyin sürekli o döngüyü yaşar.
Hı
Yüksek dopamin, aşırı yüksek dopamin ve tekrar düşük. Uyuşturucuların bağımlılarını da çok görürsün. O yoksunluk krizinde aslında işin o en uç noktasındaki şeyi görüyorsun. Craving diyorlar ya böyle.
hı. Hı.
O ölüyor yani resmen o yoksunluk krizinde.
Evet, titriyor, şey yapıyor.
Hı hı.
Eller ayaklar falan terleme.
Aslında orada dopamin istiyor işte.
Yani aslında hani anladığım kadarıyla hani şu şekilde bir yükselme trendi, şu şekilde bir yükselme trendi her zaman daha iyi.
Maddenin de verdiği bir şey var tabii.
Buradaki tepe nokta daha yüksek ama verdiği zarar da daha düşük, daha yüksek aynı zamanda.
Hı hı. Evet, yine işte temelinde aslında insan beynimizin o hayvan gibi gelişime uymaması var. Yani dopaminin şu an olayı bu değil yani.
Hı. Evet.
Ama en aslında mesela işte dopamin çok şey bilinen bir şey olduğu için ve şu an popüler olduğu için insanlar da kafasına daha iyi oturuyor.
Evet.
Ha demek bu yüzden böyleymiş diye.
İşte dopamin, serotonin işte bunlar çok fazla zaten duyduğumuz işte.
Hı hı. Dopamin has ödül merkezi.
Evet. Hı hı.
Ödül aslında bak sana ödül veriyor.
Hı hı.
Doğru yoldasın. Mesela bir konuyla ilgili zorlandığım zaman ilk başta kortizol salgılanıyor. Çünkü niye?
Çünkü enerjiye ihtiyacın var. O, aynen vücut o, o enerjiyi şey yapması lazım.
Odaklanmaya ihtiyacım, enerjiye ihtiyacım var. Ayık ol, daha da ayık olmaya ihtiyacım var. Hani bunu anlamaya çalışıyor. Diyor ki yani ben bunu çözemedim. Sıkıntı hissediyorsun.
Hı hı.
Stres hissediyorsun. O da aslında kortizol salgılandığı için bu seni daha da ayıltıyor.
Hı hı.
Daha da odak olmanı sağlıyor. Odak olduğu zaman da ha tamam diyorum bu böyleymiş aslında diyorum mesela.
Hı. Bir anlamda seni harekete geçirecek bir güç gibi bir şey aslında.
Evet. Anla ha dediğin zaman da anladığın zaman da aha moment olduğu zaman da dopamin salgılanmaya başlıyor.
Hı hı.
O diyor ki evet bak doğru yoldasın.
O zaman o zaman hani bizim harekete geçmemiz için de genel olarak baktığımız zaman hani biyolojik olarak da bunu biraz ispatlamış oluyoruz.
Hı hı.
Acı çekmezsek iyiye ulaşamayız diye bir şey ben hani anlıyorum.
Aynen öyle. Ama işte o acının da optimal düzeyde olması lazım.
Hı hı.
Yani yine o ders çalışma mevzusunda mesela işte zihnimizin belli kapasitesi var. Biz de aslında kendimizden mesela görebiliriz. Bazı insanlar oturup 3-4 saat çalışabilirler.
Evet.
Ama hakikaten yani şey kendine kandırmak değil.
Ha.
Çalışıp hakikaten mesela anlayıp da hem verimli bir şekilde.
Gerçekten verimli bir şekilde.
Bazıları bir saat çalışabilirler çünkü o yeni çalışmaya başlamıştır.
Hı hı.
Cognitive overload diyorlar buna. Yani o zihnin o yapısını da o şey yapmak lazım. Yani kısa süreli bellek tamam 3-4 parça tutabiliyor, 7-8 parça tutabiliyor ama hani o geliştirilemiyor ama onun mesela daha bir örgütlenmesi işte 7-8 parça değil de mesela o bir parçayı daha da böyle bir grup olup daha geniş parçalarla halinde.
Evet. Hı hı.
Hani o zihin haritası, beyin haritası mantığı aslında öyle oluyor.
Evet.
7-8 tane branch var, dalı var.
Hı hı.
Ama mesela çok daha büyük bir harita. Onu kafanda tutabiliyorsun. Onu böyle tekrar edip şey yapıp kodlayıp kafanda uzun süreli belleğe aktarabiliyorsun. Ama bunu da yapman için işte sürekli bunun üzerine bir şey yapman lazım, çaba harcaman lazım. Şey gibi, kas gibi.
Hı. Aynen öyle.
Yavaş yavaş geliştirmen lazım. İlk başta 5 kiloya kaldırabiliyorsun. Sonra yavaş yavaş o 5 kilo sana çok hafif geliyor. Çünkü yeterli kas kütlesine sahip olabiliyorsun. Bu sefer 10 kiloya geçmen lazım.
Hı hı.
Sürekli senin 5 kiloda kalman da seni bir noktaya ulaştırmayacak yani.
Hı hı.
Burada da aslında benzer şeyler var. Spor o yüzden bence çok iyi bir şey ya kanka. Hani hayatta da aslında hani kafa yapını da değiştiriyor spor.
Yani aslında hani dopaminle de birleştirdiğimiz zaman hani biz dopamin detoksundan bahsettik.
Hı hı.
Daha sağlıklı bir şekilde dopamin almaktan bahsettik. Yani büyük parçalardan değil de küçük küçük parçalar şeklinde. Hani şöyle bir şey de var. Hani biz tamam o sağlıksız bir şekilde dopamini alıyoruz ya. Sağlıklı bir şekilde dopamini alma fırsatlarımız da var. Hani sen mesela bahsettin bir şeyler yazmak ya da okumak gibi olsun. Ama ben şunu fark ettim. Hani genel YouTube'daki videolarda falan da hani bazı örnekler veriyorlar ama izleyen kişi şu kafaya giriyor sanki. Bunları sadece yapmam lazım.
Hı.
Hani bunun dışında bir şey benim dopaminimi daha sağlıklı bir şekilde almamı sağlamaz. Ama o insan için belki kitap okumak güzel bir şey değil. Ya da işte bir şeyler yazmak güzel bir şey değil. Ama hani ben şunu da hani söylemek istiyorum. Hani sen burada işte illa bunları yapman mantığıyla hani yaklaşmadığını düşünüyorum ben zaten.
Ya tırnak içerisinde küçük şeylerden zevk almak.
Hı hı. Yani küçük şeylerden zevk almak daha doğrusu hani kime göre küçük bir şey değil mi? Hani mesela sen yazı yazdığında belki çok büyük bir hani şey hoşlantı yaşıyorsun.
Hı hı.
O diğer türlü o büyük büyük bahsettiğimiz o reseptörlerini büyütecek şekilde değil de küçük küçük ama sana doyumu daha fazla.
Hı hı.
Başka bir insan için başka bir etkinlik. Mesela spor olabilir.
Hı.
Resim çizme olabilir. Yani buna bahsettiğimiz aslında bir anlamda hani ben burada varımın mesajını vermek. Dopamin de biraz onu Şey yapıyor. Çünkü sen varsın, bir şeyler yapıyorsun, mutlu olduğun bir şey yapıyorsun. O yüzden mutlusun, tamam. Ama mesela bahsettiğimiz o işte porno bağımlılığındaki işte dopamin olayı ne? Burada sen varsın ama yanlış bir gerçeğin içerisinde varsın.
Hı hı.
Çünkü sen izlediğinde de orada kendinle o hem cinsini orada bir eşleştirme, bir özleştirme var. Ben onu yaşıyorum mantığı var. E ondan sonra ne oluyor? Sen tamam orada varsın. Beynimizi kandırıyoruz ama yalan bir şekilde varsın. Onu yaşıyorsun ama aması var.
Bu sefer de o yani o sürüngen zihnin zannediyor ki doğru yoldasın.
Hı hı.
Ama aslında o korteks biliyor ki ne yapıyorsun diyor yani.
Evet. Ve zaten orada hani aslında o kişisel muhakemeyi yaptığın zaman da doğru yolda olmadan çok iyi biliyorsun.
Hı hı.
Ama yine harekete geçmekten ne diyebiliriz? Aciz.
İşte orada da yine şey o karşımıza çıkıyor. Yaşamdaki boşluktan bir şeyler oluşturamamak.
Hı hı.
Yine o eski hale dönmek. Yine senin tabirinle mavi hapa dönmek.
Mavi hapa dönmek. Evet.